Buna göre BC kaç santimetredir? Yani şurayı sormuşlar. Şekildeki ABC üçgeninde AB AC'ye dik, AB 2 kök 7, AC 6 kök 7. Şimdi baktığımızda hipotenüs 90'ın karşısı. O zaman ben buraya x dersem hipotenüs yani 90'ın karşısının karesi eşittir. İki dik kenarın karesini alıyorum ve eşitliyorum. Kare artı 6 kök 2'nin karesi. Sonra x kare eşittir. 2 ile 2'yi çarptım. Yani 2'nin karesini aldım. 4. Kök 7 de zaten karesini alırsam 7 4 kere 7'den 28 elde ettim. Artı <clears throat> şimdi 6'nın karesini alırsam 36. 2 36 çarpı 2 72 olacaktır. Buradan zaten 72 ile 28'i toplarsam 100 yapacak arkadaşlar. Yani x kare eşittir 100. X o zaman buradan ne olacaktır? 10 olacaktır. Cevabım Denizli olur. Buna göre AD kaç santimetredir? Şekildeki ABC üçgeninde AD BC'ye dikse ve ikiz kenar üçgense buradaki dikme burayı kenar ortaya da dönüştürür. O zaman 48 santimetre ise burası 24 ve 24'tür. Arkadaşlar 5, 12, 13 üçgenine baktığımızda burası 2 kat 24, burası 2 kat 26, burası 2 kat 10 olacaktır. Demek ki buranın uzunluğu 10 santimetre olur. Zaten bana AD'yi sorduğu için cevabım Denizli olacaktır. Buna göre CD kaç santimetredir? Şekildeki AB AD'ye dik, AB BC'ye dik, AD 2 cm, BC 7 cm ve AB 12 santimetredir. Buradan geliyorum. Bir üçgen oluşturdum. Burası 2 cm ise burası da 2 cm olacaktır. Burası 12'dir. 7, 12. Şimdi şöyle düşün. 2'ye 2, 12'ye 12 olacaktır. Burasının tamamı 7 olduğu için, bakın tamamı 7 olduğu için 2 buraya geldiyse 5 buraya, 5, 12, 13 üçgeninden DC, CD 13 olacaktır Denizli. Buna göre CD kaç santimetredir? Şekildeki ABC ve BCD üçgenlerinde AB AC'ye, BC BD'ye, AB kök 3, AC kök 4 cm ve BD 3 santimetredir diyor. Şimdi burayı bulmak için tabii ki hipotenüsün karşısına bakıyorum. Buraya x dedim. Şimdi x'in karesi eşittir. Dik kenarların, iki kenar uzunlukların karelerinin toplamı, yani kök 3'ün karesi artı kök 4'ün karesi şeklinde yazılabilir. Şimdi x kare eşittir. Kök 3'ün karesi 3'tür. Kök 4'ün karesi 4'tür. Buradan x kare eşittir 7. Buradan da kök içerisine alırsam buradaki x'in kök 7 olduğunu görebiliyorum. Yani burası kök 7 olacaktır arkadaşlar.
Peki burayı bulalım bu sefer A. A'nın karesini bulacağız. Diyorum ki A'nın karesi eşittir 3'ün karesi artı kök 7'nin karesi. Şimdi A'nın karesi eşittir 9 artı kök 7'nin karesi 7'dir. 10, buradan 16 oluyor. Yani A kare eşittir 16. Her iki tarafı kök içerisine aldığımıza göre gerek yok aslında. Zaten herhangi bir sayının karesi 16 yapabiliyor. Yani 4'ün karesini aldığımda 16 elde edeceğim. Demek ki A'nın değeri kaçmış? 4'müş. Cevap da Adana olacaktır. Yukarıdaki verilen kareli zeminde ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortayının uzunluğu kaçtır? Şimdi buradan kenar ortayı çekeceğiz. Bakalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Bu nokta benim için kenar ortay olacaktır. Hemen şöyle kenar ortayımı çiziyorum. Tabii bunu da çizemedim. Şöyle yapabilirim. Çirkin oldu. Düzenleyeyim. Evet, böyle bir şey çizdim. Bunun uzunluğunu istiyoruz. Kareli zemindeki ABC üçgeni. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir dikme indirsem, yükseklik indirsem, burası kaç olacaktır? 1, 2, 3. 3 birim. Burası kaçtır? 1 birim. 3'e 1 birim. O zaman ben burayı rahat bir şekilde bulabilirim. Hipotenüsün karşısına bakıyorum. X kare eşittir 3'ün karesi artı 1'in karesi. Buradan da x kare eşittir 9 artı 1'den x kare eşittir 10 yapar. Buradan kök içerisine aldığımda x eşittir kök 10 derim ve cevabı Denizli olarak işaretlerim. Buna göre AD kaç santimetredir? Şekildeki AB AD'ye dik, BC CD'ye dik, CD 6 cm, BC 10 cm ve AB 8 santimetreymiş. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane üçgen olabilmesi için buradan bir çizgi çektim. O zaman diyorum ki burayı bulmam gerekiyor. 90'ın karşısını biliyorum, hipotenüs. O zaman diyorum ki x diyelim buraya. X'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 10'un karesi şeklinde yazdım. Burası o zaman x kare eşittir 36 artı 100 yaptı. Buradan da x kare eşittir 136. Her iki tarafın kökünü aldığımda x eşittir kök 136 oldu. O zaman burası kök 136 olacaktır arkadaşlar. Peki buraya ne diyorum? Buraya da a diyelim. Şimdi a'yı bulmaya çalışacağım. Diyorum ki kök 136'nın karesi kök 136'nın karesi eşittir a'nın karesi artı 8'in karesi. Kök 136'nın karesi zaten 136 yapacaktır. A kare artı 8'in karesi de 64 yapacaktır. 64'ü karşıya attım. 136'dan 64'ü çıkarırsam 72 mi yapıyor? Evet, 72 yapıyor. O zaman buradan a kare eşittir 72. Her iki tarafının kökünü alıyorum. Kök 72, kök 72'yi de 36 çarpı 2 diye yazarım. Şöyle 36 çarpı 2 diye yazıyorum. Bu da 6 kök olarak gelir. Cevap da Bolu olur.
BF ve FC olduğuna göre BC dikmiş BF FC'ye. BC kaç santimetredir diyor. Şekildeki ABFG ve CDEF karelerinin alanları sırasıyla 324 santimetre kare. Burası 324, burası 576'ymış. Peki bir kenar uzunluklarımızı hemen bulalım. 324 18'in karesi, 576 24'ün karesi. Şimdi arkadaşlar 18 24 bir tane üçgen çizdiğimde, şöyle bir dik üçgen çizdiğimde tabii çizemiyorum. Şöyle yapayım. Mesela burası B, burası C, burası F olsun. Burası 90, burası 18, burası 24, burası X. Şimdi şöyle diyoruz. 3, 4, 5 üçgenine baktığımızda 3, 6'nın katı, 6'nın katı, 6'nın katı olması gerekiyor değil mi? Burası 18, burası 24, burası da 30 olacak. Demek ki buranın uzunluğu 30 olması gerekiyor. Zaten BC'nin uzunluğunu sorduğu için cevabı C olarak işaretlerim. EB AC'ye dik olduğuna göre FC kaç santimetredir? Şekildeki AB, FG ve CDEB karelerinin alanları sırasıyla 36 santimetre kare ve 64 santimetre karedir. O zaman burası 36'ya, buranın tamamı 64. Belki kenar uzunluklarına baktığımda burası 6 olacaktır, burası 8 olacaktır. Burası da 6 olacaktır, burası da 8 olacaktır. O zaman diyorum ki 6, 8, 10 üçgeni özel üçgendir. FC'nin uzunluğunu sorduğu için direkt 10 diyebilirim. Buna göre AB kaç santimetredir? Şekildeki CDE, BCE ve AEB ikizkenar dik üçgenler, ED 3 santimetredir. Şimdi ED'nin 3 santimetre olduğunu vermiş. O zaman burası da 3 santimetre ikizkenar üçgenden. İkizkenar üçgenlerde dik kenar kısmını gören şey uzunluk dik kenar uzunlukların kök 2 katıydı. O zaman burası 3 kök 2 olacaktır. Burası da 3 kök 2 olacaktır. Burası da o zaman 3 kök 2'nin kök 2 katı olacak. 3 kök 2 çarpı kök 2'den burası 6 oldu. O zaman burası da 6 olur. 6'ya 6 ise bu karşısı da 6 kök 2 olacaktır. Cevabım bol olur. Buna göre ABCD karesinin çevre uzunluğu kaç santimetre karedir? Yukarıdaki verilen kareli zeminde ABCD ve EFGH birer kare ve EFGH karesinin alanı 16 santimetre kareymiş. Burası 16 santimetre kare ise bir kenar uzunluğu 4'tür. Demek ki her biri 2 birim 2 birimdir arkadaşlar. Burada karelerin uzunlukları 2 birim 2 birimdir. Burayı anladık. Şimdi buradan bir tane şöyle bir dikme çizdiğimde, yükseklik çizdiğimde şöyle düşünün. Burası 2 birim, 2 birim, 2 birim, 2 birim, toplamda 4'e 4'tür. O zaman buranın uzunluğu 4 kök 2'dir. O zaman burası da aynıdır, 4 kök 2. Burası da 4 kök 2'dir. Ve burası da 4 kök 2'dir. Kare olduğu için arkadaşlar. Zaten çevre uzunluğunu istedi. 4 kök 2 ile 4'ü çarparsam ben 4 kök 2 çarpı 4'ten 4 kere 4'ten 16. 16 kök 2 olacaktır. Cevabım Adana olur.
Buna göre AK kaç santimetredir? Şekildeki ABCD, CEFG ve FHKL karelerin alanları sırasıyla 64 santimetre, 100 santimetre kare ve 144 santimetre karedir. Şimdi baktığımda burası 64 santimetre ise, şurası 64 santimetre ise o zaman burası 8'dir. Burası 100 santimetre ise burası 10'dur. Burası da 12 olacaktır. Şimdi 10, 8, 8, burası dik üçgen. 8'e 8 ise burası 8 kök 2'dir. Burası 10'a 10 ise burası 10 kök 2'dir. Burası 12 12 ise buranın uzunluğu 12 kök 2'dir diyebilirim. Uzunluğa baktığımda 10, 20, 20, 30 kök 2 olacaktır. Yani cevabım 30 kök 2 Ceyhan olacaktır. Buna göre BC kaç santimetredir? Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki kağıdın D köşesi AB kenarına gelecek şekilde katlanmıştır. Şimdi 3, 4, 5 üçgenidir burası arkadaşlar. Burası zaten 5 ise buranın tamamı DE'yi, pardon DE sormamış. BC'yi sormuş. BC neresi? Burası. Zaten arkadaşlar burası 8 ise burası da 8 değil mi? Bir dikdörtgen zaten. O zaman 8'e 8 ise buranın da 8 olduğunu unutmuyoruz. Cevabımız bol olacaktır.